Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Brawl Stars'tayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte maçlar atacağız. Şurada ücretsizimiz varmış. Oo, tekliflere bak. Ama maalesef ki sekiz taşla onları almak imkansız. <laughs> Oo, Kokoroza gelmiş.
Ready for composting.
Ben de şimdi giriyorum arkadaşlar oyuna. Bir şunu deneyeyim, merak ettim.
Weed 'em and reap, darling.
Güzel mi? Nasılmış atış animasyonu? yüz kırk dokuz taş.
Time to take care of the weeds.
Yani verilir mi ki? Oo, çok iyi atış animasyonu var. Çalısı aynıdır. Ay, ben yanlış çalı söylemişim. Ya işte yani. Ben buna yüz kırk dokuz taş vermem. Onun yerine serseri mort. Aa bak güzelmiş ultisi. Dur bir saniye. Hemen arkadaşlar bir ulti kasayım bakayım nasıl, iyi miymiş. Hı. O büyüyor. Arkasındaki şey de ağaç oluyor. Hmm. Güzelmiş. Güzelmiş. Ama ben bu taşı buna vermem yani. Ya şurada güzelim Johnny Max varken o taşı ona verilir mi ya? Yani ayıpsınız. Öf. Ama tabii sevenler de vardır. Görevim varmış arkadaşlar. Hemen onu yapalım. E, ne demiş? on beş düşman yok et. Ee, burada şimdi güzel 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 ne alınabilir ki? Şimdi düşüneyim. Colt mu oynasam biraz? Arkadaşlar Colt'ta çok kötüyüm ama. Bu skin hiç güzel değil. Eh be. Öf be. Arkadaşlar bu arada yaklaşıyoruz buna. Bu da çok güzel bir karakter. Büyük ihtimalle alacağım. Evet, girelim bakalım. Yani yani bu kadar güzel harita gel. Ay! Vay çakal. Sen çakalı görüyor musun? Dur şuradan sıkarım var. Ya gitmiş aralarını su yapmış. Lan yeşil nereye ışınlan ha? Dur lan gitmeyin. Ay. Lan dur dur dur. Dur dur. Ya ben burada şu an var ya bir, bir kişi bile alamam, onu söyleyeyim. Ama ş- Aa. Şimdi ben burada ne yapacağım? Dynamike alır ki. Dynamike burada çok iyi. Ama ben burada da bir yargımız vardır hocam.
İyi. Tamam, bana, bana verdin değil mi o kili? Ya vermemiş. Ya gitti. Ya, ya görüyor musun şunu ya? Bak nasıl sıkıyor. Duvar arkası tabii. Tamam, Dynamike alıyorum. Hadi bakayım. İnadı inat. Atmaz olaydım o ulti. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Siz hayırdır oğlum? Gel gelsene şöyle gel. Hayırdır gel. Yiyorsa gel lan. Heh, gel gel. Aklınızı alayım o. Ya öf gitti. Bak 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 Dynamike'a bak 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 beleşçi. Çık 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 çık. Bakayım bir düşman. Öf be. Ne kadar büyük bir şey. Ee, burada nerede? Evet. Bunu alacağım bilerek çünkü duvarlı yer gelir büyük ihtimalle. Arkadaşlar bana şöyle bir şey oluyor. Ben yakıncı alıyorum. Bomba falan geliyor. Bak bak bak. Yediniz mi? Helal helal yediniz. Güzel güzel. Sen de yedin. Ay, oto basma. Şuraya sıksanıza. Ay ya oto da çok kötü oldu ya. He, vur kasayı vur. El Primo. Ya sen nesin Allah'ın çocuğu? Aa, bu bizim kasamız, bu kasamızmış. Pardon arkadaşlar. Oo, bak uç. Ben de kendi kasamıza vuruyorum ya. Bak şimdi taktiğe bak. Şunu vur, şunu al, al şunu. Hadi. Aa, aa, dur dur dur. Atacağım onu, atacağım onu. Yat. Helal. Helal. Çok iyiydik. Çok iyiydik. Kill alabilmiş miyim? Bir kill. Arkadaşlar bunu seneye büyük ihtimalle bitiririz. Bu görevi. Büyük açacağım sizlerle beraber. Hadi bakalım. Nasip de varsa artık olur yani. Evet. Bu ne biçim harita ya? İlla şuradan bir yerden gelecekler. Sarıya mı binelim acaba?
Uç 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 bir şey yap. Dur ben, ben şunları almam lazım bu arada. Benim görevim bu. Al öl ölsene. Ya yok yok ben burada hayatta ölürüm de Dynamike almam burada. Lan şunu vuracaksın. Ay pardon arkadaşlar. Hı. Ya gözümün önündeki şey vuramıyor adam ya. Ya bu kadar noob oyuncu görmedim hayatımda ya.
Eat my hashtag I'm so gonna win everything.
Ya tamam ben de oynayamamış olabilirim de yani. Senden daha güzel oynuyordum.
They say she's too wrapped up in herself.
Heh, burada da Dynamike oynanacak. Ama tabii ben Dynamike almadım.
Hashtag I'm so gonna win everything.
İşte çok sinirim bozuldu.
Take a chill pill. I won't like your next post.
Biz şimdi bu maçı nasıl kazanacağız? Bekle beni, bekle, bekle.
They say she's too wrapped up in herself.
Bekle.
Hashtag haters.
Ya. Ya yok böyle bir şey ya. Çok sinirim bozuyor şu oyun.
Someone here unfollow me?
Dur git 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 şuraya git, bitirme şunu. Var bitirmeden şunu alalım.
Finally breathe again.
Yani bu ne ya? Bak yine bir, bir tane diyecek. Yok demedi bile.
Ugh, does someone here unfollow me?
Al bununla gireceğim. Emre'ye gireceğim de. Abi burada Dynamike oynanır. Emre'de oynanır da Dynamike.
I'm so overpowered. Up
Gideceksin şu kenara. Şuradaki can verme yerine. Ver bas gaza. Yani bas gaza dediğim. Sık adamlara sıkabildiğini. Sen nereye koçum sen?
Time for a detox.
Sen nereye? Senin de aksesuarın var, benim de koçum. Sen ne, ne yapmaya çalışıyorsun? Seni almam lazım. Hiç gelmeyeceğim bile yanına.
You are so bad.
Eksi. Tamam.
Hashtag I'm so gonna win everything. Take a chill pill.
Ee, oradan bana gelecek tahmin ettim.
I can finally breathe again.
Dur dur ölecek ölecek ölecek. Ay aksesuar bastı. Dur dur tamam tamam yedik yedik. Dur. Öldürme onu, öldürme onu.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ya.
Take a chill pill.
Seni ben alacağım oğlum. Ya kilimi çalma. Kilimi çalma artık. Cacık. Kilimi çalma. Cacık.
Try my new perfume.
Çalma kilimi.
Ya iki kill nedir ya?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hadi hadi yapacağız yapacağız hadi hadi hadi. Var ya beş altı tane kill almam lazım şu an maçlarda. Düzgün harita yok ki. Yok gelmiyor, vermiyor harita. Bu ne bu ne şimdi? Oo, oo çok iyi çok iyi çok iyi. Üf, tam istediğim harita. Tam istediğim harita. Siz doğun bakayım, siz doğun. Hayır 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 hayır. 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 Bildiğin sattık maçı. Kaç kill? üç kill. Hadi.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
dört yüz elli bir. Arkadaşlar bu arada size de gelmiştir büyük ihtimalle Max değilse hesabınız.
Oh, does someone here unfollow me?
Ne oldu biliyor musunuz? dokuz yüz yani neydi? doksan dokuz taş vererek bir aksesuar al diyor. Bir de bin taş vererek aksesuar al diyor. Sizce hangisini alırdınız? Tabii ki de bin taş. doksan dokuz taş verilir mi bir aksesuara? Yani bana çok saçma geldi. Ben direkt bin taşımı verdim. O tertemiz aldım. Şu an hiç aksesuar falan çıkmayacak bende. Direkt çıkacaksa karakter.
I'm only here for the trophies.
Bakın ben de uzak, Allah'a yakın. Ben de uzak, Allah'a yakın. Penny var çünkü. Biz ne yapacağız ki şimdi? Sen atlayamadın ya, ben seni yerim.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Yürü git lan. Yürü git. Ben direkt senin yuvana düştüm ya. Aa seni ben almam lazım benim sen. Tamam. Ya bak bak. Bunlar komplo. Bunlar terörist bildiğin.
Hashtag I'm so thing.
Mafya bunlar, mafya. Ama ikinizi de ben alırım oğlum.
Totally deserve that.
Hadi bakayım. Aynen.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Burada Penny evet bayağı iş yapar.
Time for a detox.
Yapmaz diyemeyeceğim. Ha, havada öldü ya, yazıktır. Yazıktır, günahtır ya.
I'm so gonna win everything.
Gelin koçlarım gelin. Gel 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 gel. Hoppacığım. Sen geleceksin, illa geleceksin yani. Kaçarın yok.
Time for a detox.
Hadi bay bay. Hadi işine. Ben burayı güzel savundum. Helalsiniz. Kolay maçtı. Easy peasy.
Time to update my blog.
Ve son üç kill'den sonra arkadaşlar on bir dakika alınmış videomuz artık.
I'm only here for the trophies.
Son üç kill'den sonra arkadaşlar sizlerle birlikte büyük kutu açacağım. Eğer isterseniz bu tarz videoların devamlı gelmesine görev yap yaparken beni izlemek isterseniz yani yorumlarda belirtebilirsiniz yani.
Hashtag I'm so gonna win everything. Hashtag I'm so gonna win everything.
Boşa sıkma. Boşa sıkma oğlum.
Gotta get rid of that smell.
Lan sıkma boşa. Tamam can veriyorsun. Eyvallah koçum, teşekkürler. Hakkını yememeliyiz. Benim canım bir azalsın öyle can bas.
Sen bana oto veriyorsun anlaşılan. Anam Allah. Yaktım oğlum çıranı. Aha, görmedi görmedi. Görmedi yüz. Güzel. Üf. İki kill. Son kill alırsak büyük kutu geldi. Büyük kutu tertemizinden.
Only here for the trophies.
Hadi oğlum ne ara yüzde elli hasar vermişler. Bak at. Allah Pem var ya, Pem sıkıntı. Sıkıntıysa biz de burada, buradan da alırız kardeş. Sen git oraya bakayım. Hepinizi alacağım oğlum. Ha, inata inat diyorsun. Kilimi de çalma Jesse. Kilime çalma. Oynayacaksan adam gibi oyna. Şimdi savunamamış ki baksana.
So gonna win everything.
yüzde yirmi iki canı kalmış kasanın. Savunsa neyse tamam iyisin. Ama sen de var ya sıkıydın ya. Gelin lan buraya. Adamın asabını bozmayın. Boş ultiydi ama bir kutumuz geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Lan salma şunları, salma. Salma Jesse, salma. Ve iki yüz elli jetonumuzla hayırlı uğurlu olsun. iki yüz altmışmış. Mış mış mış. Evet, büyük kutu açıyoruz. Bir şey çıkarsa arkadaşlar e, hesap oyunu bırakıyorum. Yiyorsa çıksın. <laughs> Çıkmayacağını bildiğim için dedim zaten. Arkadaşlar yani şu Pem'le iyileş görevini yapsak mı sizle ya? Ya da hemen yapalım. Ne veriyormuş? elli. Hemen sizi kırmadan bir yapalım şu görevi. İyileş şuna bakalım. Arkadaşlar çok uzun olacak. Yani çok uzun demeyelim de uzun olacak birazcık. Ee, burada Pem. Yani düşünmek bile istemiyorum. Allah gide gide nereye çarptı. İlk başta burada sekiz bit. Uuu. Lan nasıl vurdum? Nereden giriyorum, nereden çıkıyorum farkında değilim ya. Sen gel, sen gel. Sıkın, sıkın bana, sıkın bana. Sıksana. Hocam bana sıkın. Yani arkadaşlar diğer videoda görüşürüz. Ben diğer videoya bunu yaparım. Bende kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kankiler. Kankiler. Kankiler ne ya? Hadi bay bay.